Türk sinemasının dört yapraklı yoncasından biri olan Filiz Akın bir süredir sağlık sorunlarıyla mücadele ediyordu. Ünlü isimden üzen haber geldi. Filiz Akın'ın Bodrum'da hastanede tedavi gördüğü ortaya çıktı. Filiz Akın'ın son hali ise hayranlarını çok çok üzdü. Ünlü ismin son durumunun ise ağır olduğu ortaya çıktı. Türkan Şoray, Hülya Koçyiğit ve merhum sanatçı Fatma Girik'le birlikte Yeşilçam'ın dört yapraklı yoncası olarak kabul edilen Filiz Akın uzun süredir sağlık sorunlarıyla mücadele ediyordu. Yeşilçam'ın efsane ismi Filiz Akın'dan kötü haber geldi. Filiz Akın'ın Bodrum'da hastanede tedavi gördüğü ortaya çıktı. Sosyal medya aktif olarak kullanan ünlü ismin hastane odasındaki görüntüsünü paylaştı. Ünlü ismin son hali ise sevenlerini kahretti. Filiz Akın'ın bu halini gören sevenleri usta oyuncuya sosyal medyada acil şifalar diliyorum, Allah'ın izniyle bu da geçecek, hayat çok acımasız gibi yorumlar yapıldı. Daha önce kanseri yenmişti ancak nüksettiği de iddialar arasında. Türk sinemasının bir dönemine damga vuran Filiz Akın iki bin iki yılında nazofarenksin geniz kanserine yakalandığını öğrenmişti. İkinci evrede olduğu ortaya çıkan hastalığa meydan okuyan oyuncu tedaviler sonucu kanseri yenmeyi başarmıştı. Çok agresif bir tedavi gördüm diyen Yeşilçam'ın efsane ismi iki bin yirmi iki ve iki bin yirmi üçte ise sol kulağının üst tarafındaki kanserli doku ve ses tellerinde yaşadığı sorunlar nedeniyle ard arda ameliyatlar geçirmek zorunda kalmıştı. Ancak Doktor Feza Uğur Durmuş şöyle bir açıklama yaptı. Canım halacığım son zamanlarda durumu giderek ağırlaşmıştı. O kadar üzgünüm ki tedavi sürecinde beni hiçbir zaman yalnız bırakmadı. Hakkını asla ödeyemem. Şu an gözyaşlarımı tutamıyorum ve hakim olamıyorum. Lütfen dualarınızı eksik etmeyin. Durumu çok ağır ifadelerini kullandı. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.